Videomuza hoş geldiniz. Kan Çiçekleri yeni bölümünde neler olacak? Dilan herkesi şaşırtmaya devam edecek. Dilan'ın hamlesi Kudret'i tam kalbinden vuracak bir harekete imza atmış durumda. Bu durumun konakta nasıl bir etki oluşturacağı ise merak konusu. Dilan'ın konaktaki etkisi hepimizin malumu. Olumlu veya olumsuz. Konağa ilk geldiği günden bu yana değişimler olmuştu. Ancak başta Hasan olmak üzere şer ebeleri işleri karıştırmayı her seferinde başarmış durumda. Tüm bu durumun yanı sıra Dilan yine olay çıkarmaya devam edecek. Dilan'ın geçmişten gelen bir sesi açığa çıkarması ise Kudret'te büyük bir travmaya sebep olacak. Yıllardır acısını hissettiği eşi kalbine bir kor gibi düşecek. Bu kor gelecekte yaşanacak büyük yangının da adeta öncüsü olacak diyebiliriz. Ancak şu an için bu durum mümkün olmasa da Kudret'in yaşadığı bu durum onun tekrar kendisine gelmesi için bir ışık olacak diyebiliriz. Bildiğimiz üzere Kudret hiç hareket edemiyordu. Hatta tepki bile vermiyordu. Ancak yıllar sonra Kudret'in hareket etmesi herkesi bir hayli şaşırtacak. Elbette başta Hasan olmak üzere tüm kötüleri de bu durum korkutacak. Kudret'i susturmak için de şerliler tekrardan harekete geçecek. Ancak Dilan tüm bu oyunları bozacak planlar da yapacaktır. Ayrıca Kudret'in de iyileşmesi için çabalayacak. Analiz tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.